Şöyle baktığımızda da Carlo da çok yakışıklı oldu ya. A K M desenini aldık. Bir buz diyarı diyecektim ki lafı ağzıma tıktı. Buz diyarı geliyor mu? Geliyor mu? Hadi buz diyarı. İkinciyi açıyoruz. Haydi bakalım. Şöyle geçelim. Tıkladım. Herkese selamlar sevgiler dostlarım. Hoş geldiniz. O çok sevdiğiniz takipçimin hesabını fulledim adlı serimizde kaldığımız yerden devam ediyoruz. Yeniden bir takipçimin hesabına girdim. Hüseyin isimli bir takipçimin hesabındayım ve envanterine şöyle gidip bakalım sandıklardan kaç tane biriktirmiş bize. yüz yirmi dokuz adet klasik sandığı var. Şöyle aşağıya indiğimizde yüz kırk üç adet malzeme sandığı var ve otuz dokuz adet de premium sandığı var. Şöyle güzel eşyalar çıkartmaya çalışacağız. Tabii ki bu emeklerinin karşılığı olarak da altı yüz altmış U C yükleyeceğiz ve Royal Pass'ini açacağız dostlarım. Şöyle açık olmayan Royal Pass'ini. Daha öncesinde şöyle gördüğünüz üzere kendisinde zaten üç yüz elli beş U C var. Kendisine sordum, ben altı yüz altmış U C yükledikten sonra dokuz yüz U C açayım mı yoksa üç yüz U C'lik olanı mı açayım diye. üç yüz U C'lik olanı açmamı istedi. O yüzden de o şekilde açacağım arkadaşlar. Neyse, daha fazla uzatmadan hemen U C'sini yükleyelim ve açılıma geçelim. Evet, hızlıca altı yüz altmış U C'sini yükledim ve kendisinde olan U C miktarıyla birlikte bin on beş U C'si oldu arkadaşlar. Hemen çok fazla uzatmadan şuradan beleşimizi, aslında bu beleşi sona saklayayım. Bu beleşi sonradan alacağım eğer unutmazsam. Biz sandıklardan bir başlayalım. Şöyle malzeme sandıklarından başlayalım. yüz kırk üç adet malzeme sandığı var. üç taneyi önden bir açacağım. Şöyle. Haydi bismillah diyelim ve başlayalım. Ki başladık da zaten. Geçti bir şekilde açalım malzeme sandıklarını her zamanki gibi. Şöyle üçüncüyü de açıyorum. Onlardan devam ediyorum. Haydi bakalım şu yüz kırk adetten şöyle bir efsanevi, efsanevi diyorum, destansı çıkartırsak muhteşem olur. Şu an şuradan şunu göstereyim. Şu Uaz deseni çıkarsa güzel olur. Kar doksan sekiz deseni çıkarsa güzel olur. Pinokyo seti çıkarsa çok güzel olur.
Nasip de varsa.
Her neyse, haydi bakalım başladık. Onludan devam ediyoruz. Kalıcı bir şey alamadık buradan. Tamam, devam. Haydi.
E
Hadi bakalım. Kalıcı bir şey hala çıkmadı.
E
Ama sandıklardan kalıcı bir şey gelecek eminim.
A few moments later.
Yok ya, sandıklardan hakikaten o kadar sandıktan kalıcı bir şey gelmedi ya.
E bu kadar.
yüz kırk üç adet malzeme sandığından kalıcı hiçbir şey gelmedi ya. Şaka gibi. Şuradan da dört yüz yetmiş altı olmuş. dört tane de buradan açacağız. Hadi bir Uaz deseni ver bize şuradan.
Elbise verdi. Tamam, set verdi. Güzel. Q B S deseni verdi. Q B pardon, Q B S dedim. Q B deseni aldık. Başlığını aldık diğer ilk aldığımız setin. Bir de paraşüt aldık. Premium sandığı sona saklayacağım arkadaşlar bu sefer. Şöyle klasik sandıklardan devam edeceğim. Yani aslında premium sandıktan mı açsak önce? Hiç klasik sandığa bulaşmadan. Bir beş taneyi önden açalım. İlk garantimizi alalım. Ondan sonra klasik sandığa geçelim. Şöyle. Aa, geçi kaldırmayı unuttum ben. Gerçi bir tane şuradan geçli açalım. Bir şey olmaz premium sandıkta. Şöyle geçi kaldırdık. İkinciyi açıyoruz. Haydi bakalım. Şöyle geçe tıkladım. Garanti dışında U M P desenini aldık. Çok güzel başladık. Haydi bakalım. Bir de garanti alacağız beşincide. Gene garanti dışında gelir mi acaba? Dönünce bir heyecanlandım ama pantolon verdi.
Yok ya.
Neyse. Haydi bakalım. Gene döndü. Ah, speed verdi. Ee, son bir tane daha açacağız herhalde. Dur bakalım. Bu arada Royal Pass'ini de açmayı unuttum. Royal Pass'i de sona açacağım arkadaşlar. Royal Pass'i de sona açacağım. Merak etmeyin. Son bir tane daha açacağız şöyle. yirmi beş tane harcayacağım premium sandıktan. Garantilerimizi alalım yeter diyecektim ki sevmediğim bir tava deseni geldi. Ya bu güzel değil ya. Benim hoşuma gitmiyor bu tava deseni. Şu A V M desenini istiyorum ben bu premium sandıktan. Şöyle üç taneydi, önden bundan açalım. Haydi bakalım. Bunda da şöyle bir gelirmiş. Gene pantolon geldi bak. Premium sandıkta ikinci teklide gelen şey buna da oldu. Ondaki kahverengiydi, bundaki lacivert. Neyse. Bir buz diyarı at be. Şu kulaklık da yerinde durmuyor. Gümüş parçacık. Bir tane daha mı açacağız? Aynen. Bir tane daha açalım şöyle. Ondan, ondan sonra onludan devam edelim. Set verdi. Olmayan bir set. Tamam. Tamam. Güzel. Onlardan bir buz diyarı gelsin. Buz diyarı geliyor mu? Geliyor mu? Geliyor mu? Bornoz olmaz. Mm-mm. Tava deseni tamam, güzel bir tava deseni ama varmış bu kardeşimizde daha öncesinde. Tabanca deseni de varmış. Bornoz da varmış.
E sonuç?
E sonuç ne?
Hadi buz diyarı. S K S deseni geldi. Buz diyarı değil de. Şu onlu da bir de buz diyarı çıkar mı? Olmadı. Güzel gidiyoruz aslında. Güzel ilerliyoruz şu anda. İnşallah devam da eder. Ya diğer kulaklığa ben geri geçeceğim ya. Bu kulaklık aslında daha rahat geliyor bana. Kulak içi kulaklık. Belki de kulak içi kulaklık değiştiririm. Diğer kulaklık ne bileyim böyle çok basıyor beni ya. Şundan bahsediyorum. Daha önceki videolarımda gördüğünüz kulaklık hala duruyor.
Bunu oyun oynarken, ses kasarken güzel oluyor ama bu tür açılımlarda gerek duymuyorum aslında. Böyle daha rahat oluyor da. Bir tane daha setimiz geldi burada. Neyse. Açılım yapıyoruz. Biz neyden bahsediyoruz? Kulaklık nereden çıktı yahu? A K M desenini aldık. Bir buz diyarı diyecektim ki lafı ağzıma tıktı. Üstüne bir de kış yemekleri Uaz deseni geldi. Çok güzel. Kış yemeklerinin hem A K M desenini aldık tek onlu da hem de Uaz desenini aldık. Bu arada bir de mikrofona şöyle vurdum, heyecanlandım ama o ses çıkmamıştır herhalde ya. Bir de set geldi. Maşallah bayağı dönüyor da. Şuradan bir efsanevi daha atarsa muhteşem olacaktı ki zaten muhteşem oldu. Kış yemeklerinin hakikaten tek onlu da hem A K M desenini hem de Uaz desenini aldık. Daha ne olsun. Haydi bir onlu daha yapıştırdım. Hadi bakalım. Hadi. Tek isteğim şu anda buz diyarı. Güzel gidiyoruz. Gerçekten çok güzel gidiyoruz ama umarım bir de buz diyarı alabiliriz. Speed. Eh. Bu onlu olmadı. Arkadaşlar bu arada <laughs> yüzümün güldüğüne bakmayın. Yani neyse ya, söylemeyeceğim. Anladınız siz. Bunu çok fazla dile getirince de sizin de içinizi böyle burkmak istemiyorum. Sizi de üzmek istemiyorum. Anlayanlar anladı. Geç geç. Son yetmiş tane sandığımız. Haydi bir onlu daha yapıştırdım. Hadi bakalım. Bir boy des şey atıyor, böyle kıyafet atıyor, set atıyor da. Tek istediğim buz diyarı dediğim gibi bu hesaba. Tabii ki her hesaba, her açtığım hesaba buz diyarı istiyoruz da. Kimisine nasip oluyor, kimisine olmuyor. Bunlara niye bakıyorsak hepsinden de varmış da. Ee, haydi ya. Alacağımızı aldık gibi bir şey ama gelsin ya, daha güzelleri gelsin ya. <laughs> Berbat. Son elli tane sandığımız. Hadi yahu. Ah. Ya o Uaz'la A K M desenin üst üste verdi ya. Artık bir şey vermem diyor sanki.
Yok ya.
Bence şöyle bir premium sandığa dönelim. Bir onlu da buradan yapıştıralım. Haydi bakalım. Garanti dışında bir şey alacak mıyız veyahut da A V M desenini alabilecek miyiz bakalım buradan. Dönüyor. Sonda garanti verecek.
Garanti dışında vermedi. Garantiden set verdi. Siber tavşan setini. Tamam. Var mıymış? Yokmuş. Güzel. Bu set daha öncesinde oyuna gelmişti ama kendisi alamamış. Bu sandıkta nasip oldu kendisine. Son bir onlu daha premium sandıkta, geri kalanlarını kendisine bırakacağım. Pantolon, ayakkabı, bot diyelim daha doğrusu, maske, gözlük, gene pantolon, tava deseni, A V M desenini alamadık ya. Dur bakalım kaç tane kalmış son? on dört tane kalmış. Onu kendisine bırakıyorum ve klasik sandığa geri dönüyorum. Haydi yahu. U M P deseni verdi. Pembe bornoz. Bunlar hoş değil ama. Aa, U M P deseni de yokmuş kurt kalbi. En çok çıkan eşyalardan birisi halbuki. Yoksa bu buz diyarının geldiğinin habercisi mi? Geliyor mu buz diyarı? Buggy deseni demedik, buz diyarı. E buggy deseni dedikçe buggy deseni veriyorsun ha. Heh. Ee, eh. Ya şu ikisine de gümüş parçacık verseydin tam olacaktı ya. Bu nedir ya?
E bu nedir ya?
Şuna bak. Full gümüş parçacık attı. Tamam, bu gümüş parçacıklar tekrardan sandık biriktirmek için işe yarayacak ama yani ne diyeyim? Şimdi ne diyeyim?
Ne diyeyim?
Hepsi olabilir.
A mı diyeyim, B mi diyeyim?
Herhalde buz diyarını alamayacağız ya. Şuradan bari bir efsanevi güzel eşya daha at. Hadi gözünü seveyim. Hadi. Bıraktım. Veya geçe tıklayacağım. Aha tıkladım. Speed değil. Sandıklar bitti madem, şöyle çıkarttığımız eşyalara bir bakalım. Şöyle bir set geldi premium sandıktan. Onun dışında klasik sandıktan şöyle bir set almışız. Şöyle bir set almışız ve e, bu malzeme sandığından gelmişti. Klasik sandıktan mı geldi diye bir tereddüt ettim de yok. Malzeme sandığından gelen kalıcı olarak bir setimiz daha var. Şunu kalıcı alsaydık ne olurdu ki? Neyse, o çok da önemli olmayan eşyaları hızlıca geçtik ve silah desenlerine geldik. Tek onlu da kış yemeklerinden aldığımız iki tane desen var. Bunlardan birisi A K M deseniydi. Onu yapıştırdım ve şöyle bakalım, otomatik silahlardan, otomatik keskin nişancılardan bir de çıkarttığımız S K S deseni var. Onu da yapıştırdım. Şöyle baktığımızda başka burada gene mi varmış? Ha, Q B desenimiz vardı. Onu da yapıştırdık şöyle ve şöyle bakıyorum bakıyorum hafif makinelerden
Her
Sıfır arkadaşlar bakın.
Garanti dışında gelen bir U M P desenimiz var. Onu da yapıştırdım. Tava desenleri geldi. İki tane premium sandıktan iki tane garantiden tava deseni verdi. Ne anladık? Ya bir premium sandığa bir tane tava deseni yeterdi. Oraya daha güzel eşya koyabilirdin.
Okay.
Neyse. Şöyle gösterelim onları da. Gerçi gözükmüyor. Şöyle çevirelim. Heh, şu şöyle. Aha, bu da böyle. Bu tava deseni güzel ama ya, güzel. Evet, araç desenlerine gittiğimizde çıkardığımız UAZ desenlerinden kış yemekleri UAZ desenini de yapıştırdım şöyle. Şöyle baktığımızda da Carlo da çok yakışıklı oldu ya. Şuna bak Allah'ım. Neyse, şuradan bir Royal Pass'ini açalım arkadaşlar. Pass yükselt diyorum. Sona saklayacağımı söylemiştim Royal Pass'i. Onu da bir açalım üç yüz U C'ye. Kendisi istediği için bu şekilde açıyorum. Yani isteseydi dokuz yüz U C açıp oradan da bir sürümcü dansı alabilirdik. Her neyse, şöyle şunları da hızlı hızlı alalım. Geç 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 geç. Royal Pass'ten gelen ödülleri zaten biliyorsunuz. Tekrardan envanteri göstermeyeceğim arkadaşlar, gelenleri vesaire. Tüm alacaklarımızı aldık ha. Bir de şuradan yükleme yaptığımız için beleşi alalım diyecektim ki kendisi yüklemeyi yapmış zaten, almış bunları. Ona bakmamıştım. Neyse arkadaşlar, bir videonun bir açılımın sonuna daha geldik. Umarım buraya kadar beğenerek izlemişsinizdir. Eğer beğendiyseniz bir like atmayı, hala kanalımıza abone değilseniz abone olup bildirimleri tüm olarak açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.